En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. İngiltere kralı, rahmetli başkan Kennedy, taçsız kral Pele, Bridget Bardot, Fenerbahçeli Cemil, hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludur. Nostalji Müzesi'ne hoş geldiniz. Ben Hakan Çelik. Bugün sizlere 70'lerde 80'lerdeki babalarımızın tıraşları nasıl olduğunu, neler tıraş olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bakalım anlatabildiğimiz kadar. Evet. Eski usturalarımız, tıraşlarımız. Türkiye'de ilk üretilen permatiklerinden bir tanesi. 1987 üretimi. Orijinal permatik. Tek bıçağımız. Hemen burada şöyle göstereyim. Şununla birlikte köpürtürdük böyle. Hala böyle tıraş olanlar da var bu arada eski usul. Usturamızda tıraşımız olurdu. Daha sonra tıraş kremlerimiz böyle Arko, Gibbs gibi markalarla daha da kolaylaştı. Türk malı sizler için açalım bakalım. Kırık var mı bilmiyorum ama bakın Türk malı hemen. Tıraş bıçaklarımız. Bayağı içindeki kırılmış tabii. Evet. Şiştiği için metal. Şöyle göstereyim. İçi bakın şişmiş. Şurada kolay da olan vardı galiba. Rutubete kala kala. Böyle hemen kolay taşıma kutusuyla birlikte hazır tıraş bıçağımız. Bakın 3 bıçaklı olmuşlar burada. Pardon, çift bıçak 3 kartuşlu jiletlerimiz. Burada yok sanırım, bakkal bölümümüze kalmış. Derbi'nin ilk bölümlerinden var. Heh, buradaymış. Derbi'nin ilk tek bıçaklı. Derbi reklamını hatırlayanlar, sloganı hatırlayanlar yorum kısmına yazabilir. Videolarımızı beğenirseniz, paylaşırsanız mutlu olurum. Yorum yazarsanız mutlu olurum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.